Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım sağlığınız, keyfiniz, moraliniz çok iyidir ve gelecek konusunda da yatırım yapmaya da devam ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu arada videoya başlamadan önce abone sayım gün geçtikçe artıyor, lakin biraz daha videoları paylaşıp beğenirseniz çok sevinirim. Beni çok mutlu eder bu konuda açıkçası efor göstermeniz. Şimdi hemen videomuza geçersek eğer, ben geçmiş halka arzlarla alakalı aslında video çekmeyi planlıyordum. Lakin geçen hafta video çekemedim. Oba Makarnacılık ve Alves kablo konusunda. İkisine de halka arzına katıldım. Artemis Halı ve Mogan Enerji Yatırım Holding arzına da katılmayı düşünüyorum açıkçası. Zaten Artemis'in talep toplaması bugün ve yarın olmak kaydıyla 2 gün sürüyor. Ki birazdan göstereceğim zaten ne kadar lot girmemiz lazım. Mogan Enerji'ye de aynı şekilde ne kadar lot girmemiz lazım diye. Tabii öncesinde bu halka arzları girmeden önce, incelemeden önce şunu da söylemem lazım. Borsanın genelde yükseliş zamanlarında halka arz şirket sayıları artıyor. Şirket sayıları da artınca bir yerden sonra aslında anlayabiliyoruz ki yatırımcı sayısı hani doygunluğa uğraşmış oluyor. Borsada aslında gidemeyeceği kadar yükselmiş olmuş oluyor. Son zaten dediğim gibi videolardan da bahsediyorum. 2 aydır muazzam bir yükseliş var. Bugün de zaten biraz daha düşüş gösterdi borsamız. Özellikle dolar bazlı da baktığımız zaman 300 dolar seviyelerinde takıldığını burada görebiliyoruz. 300 dolardan bir satış yemiş. Ya önceki videolardan da zaten bahsetmiştim. Doların artması lazım. Borsa endekse baktığımız zaman dolar bazlı olarak öyle düşüş gösterecekti. Ya da böyle satış yemesi lazımdı. Ki doları sabit tuttuğunu düşünürsek şöyle hemen bakalım. Doların 31 lira olduğunu düşünürsek mesela artış çok göstermiyor. Yavaş yavaş kademeli olarak artıyor aslında böyle bir çizginin içerisinde. Borsa endeksinin satış yemesi makul. Çünkü gerçekten son 2 ayda muazzam artış gösterdi. Yani hisse bazlı olarak da çok yükseldi. Dolar bazlı olarak da aslında doların gitmediğini varsayarsak yükselmiş oluyor. Son 2 ayda %30. Hisse bazlı olarak zaten çok yükselmiş oluyor. Yani velhasıl kelam demek istediğim, arzlara katılırken de dikkat etmemiz lazım yatırımcı olarak. Çünkü arzlarda mesela her gün %10 %10 yükselecek diye bir şey yok. Bunun tersi de örnekleri mevcut. O yüzden yatırım yaparken dikkat etmemiz lazım. Bunu da söylemek istedim. Hemen arza dönersek. Artemis Halı'yı şöyle bir incelersek eğer, eşit dağıtım olduğunu zaten görebiliyorsunuz. Genelde şu an SPK'nın getirdiği kurallara vesaire bakarsak çoğu dağıtım şekli eşit dağıtım oluyor bireysel özellikle. Eğer kurumsal yatırımcı vesaire değilseniz, kurumsal olarak almıyorsanız oransal olarak katılamıyorsunuz uzun bir zamandır. Burada pay miktarının 20 milyon lot olduğunu ve aracı kurumunda Info Yatırım Önderliği'nde paylaşıldığını söylemiş. BIST kodu Artemis ARTMS olarak belirtilmiş. Bunu burada söylüyorum çünkü baktığımız zaman T1 T2 bakiyesi kullanılabiliyor. Yani siz borsadan satın alıyormuş gibi yatırım yapmanız lazım buna. Aynı şekilde işlemler, yatırımlar, hisse işlemleri, hisse alış. Hisse alış sekmesinden alabiliyorsunuz yani bu halka arzı. Öbür türlü normalde halka arz sekmesinden katılmanız lazımdı. Birazdan göstereceğim Mogan Enerji de büyük ihtimalle öyledir diye düşünüyorum ben. Burada fonun kullanım yerine bakarsak eğer, yani halka arzdan gelecek parayı bu Artemis Halı Asayiş ne yapacakmış? %40-50 civarında makine ve tesisat yatırımlarını, aynı zamanda çatı güneş enerji santrali yatırımlarını ayıracağını beyan etmiş burada. Yani bu da ne demek oluyor? Aslında halka arz olan çoğu firma baktığımızda çatı güneş enerji santrali, GES yatırımları, saha yatırımları gibi yatırımlara yönelmiş diye görebiliyoruz. Aynı şekilde işletme sermayesi, yani kendine kredisiz, yani faizsiz, yani kendine faizsiz bir finansman sağlamayı hedefliyor açıkçası yatırımcılarıyla beraber. Burada lot miktarlarını vesaire görebiliyoruz. Hani eğer 2.1 milyon katılım sağlanırsa, ki son halka arzlara vesaire bakarsak 3 milyon civarı olan halka arzlar var. Yani 6 lot vesaire dağıtılabilir ama 10 lotta girmekte fayda var diye görünüyor. 253 TL zaten pek bir şey değil. Burada finansal tablolarından bahsetmiş. 2022 yılında mesela 313 milyon kar hasılat elde ettiğini, brüt karında 128 milyon civarında olduğunu görebiliyoruz. Ondan sonra 2023'ün 9 aylık verisini burada paylaşmış. 2023'ün mesela 12 aylık verisine eğer bakmış olsaydık biraz daha 12 aylık 12 aylık kıyaslama yapabilirdik. Hani ne kadar brüt karı ne kadar arttı, hasılata baktığımız zaman ne kadar arttı. Bunun kıyaslamasını yapabilirdik. Tabii uzun vadede tutabileceğim bir hisse değil açıkçası Artemis Halı. Sadece halka arzına katılmayı ben düşünüyorum. Burada halka arz iskontosunun %20 olduğunu, halka açıklığının gayet güzel %29 civarında olduğunu görebiliyoruz. İzahname sayfasında bile vermişler. Dilerseniz halkaarz.com'dan da siz de araştırabilirsiniz. Halka arz büyüklüğünde 507 milyon civarında olduğunu görebiliyoruz aslında. Ödenmiş sermayesi aslında 20 milyon civarında. Küçük firma, o kadar büyük bir firma değil. Yani tavan tavan gitme potansiyeli yüksek. Lakin dediğim gibi eğer borsanın düşüşüne vesaire gelirsek bu firmalarda Şirketlerde tavan tavan gitmek yerine tavan bozabilir ya da direkt tavan bozmuş bir şekilde de açabilir. O yüzden dikkat etmek lazım. Burada hemen ikinci halka arzımıza geçersek eğer Mogan Enerji Yatırım Holding olarak belirtilmiş. BIST kodu zaten direkt isminden aynı Mogan diye belirtmişler. Yıldız Pazar'da olacak bir firma. Halka arz tarihlerine bakarsak yarından başlayacak itibariyle 1 Mart'a saat 5'e kadar sürüyormuş halka arzı. Halka arz fiyatı da 11 lira 33 kuruş olarak belirtilmiş. Dağıtım yöntemi zaten dediğim gibi yeni halka arzlarda da aynı şekilde bireysel yatırımcı için özelinde eşit dağıtım olarak devam ediyor. Burada payına bakarsak 262 milyon 635 bin lot civarında olduğunu, Artemis'le kıyasladığımız zaman mesela 20 milyon civarındaydı. Artemis'le kıyaslama yaptığımız zaman Mogan Enerji'nin büyük bir firma olduğunu görebiliyoruz aslında buradan. Fonun kullanım yerlerine bakarsak %45'i enerji sektöründe büyümeyi hedefliyormuş. %45'i de finansal borçlarının azaltılması ve işletme sermayesinin genişletilmesini hedefliyorlarmış burada. Şunu anlayabiliriz aslında, finansal borçların azaltılması aynı şekilde aynı Artemis Halı'da da görebiliyorduk. Şu an faizlerin yüksek olduğunu düşünürsek şirketler yüksek faizli kredilerle borçlanmak istemiyorlar. Ve halka arz olarak kendi paylarını satarak halka arzdan sermaye elde etmeyi planlıyorlar. Farklı şirketlerde farklı halka arzlardan gelen sermayelerini kullanmak istiyor. Burada da mesela belirtmiş. İzahnameyi eğer açıp da bakarsanız 327. sayfada olduğundan bahsetmişler burada. Tahsisat grubunu mesela görebiliyoruz. %80'i bireysel yatırımcı için, %20'si de kurumsal yatırımcı için halka arz olduğunu burada beyan etmişler. Artemis Halı'da mesela tahsisat grubunu göremiyorduk. Çünkü tamamen, tamamen eşit dağıtımlı olacak şekilde belirtmişler burada. Zaten Artemis Halı'yla kıyaslama yaparsak Mogan Enerji'yi. Mogan Enerji çok büyük bir firma. Burada zaten şeyde anlayabiliriz. Halka arz büyüklüğü 507 milyon civarında Artemis Halı'nın, tekrardan söyleyeyim. Mogan Enerji'ye de baktığımız zaman 3 milyar TL'ye yakın, neredeyse 6 kat civarında olduğunu söyleyebiliriz Artemis Halı'yla kıyaslama yaparsak. Burada finansal tablolarından bahsetmiş. Hasılatı, brüt karı ne kadarmış? Kıyaslama yapılabilir. 2021 yılından 2022'ye geçerken yani brüt karı mesela yaklaşık 3 katına çıktığını söyleyebiliriz. Güzel bir kar. Tabii ki 2023 yılıyla 2022'yi kıyaslama yapsak daha güzel olurdu. Lakin 2023 yılının 9. ayında vermiş. Mesela 9 aylık verisi buradaki gösterilen. 12 aylık verisi daha da güzel, yüksek görünebilir. Fiyat istikrarından bahsetmiş burada. 15 gün boyunca brüt halka arz gelirinin %20'si ile beraber fiyat istikrarını sağlayacağını, yani halka arz fiyatının altına düşürmeyeceğini beyan etmişler. Halka açıklığı bayağı düşük. %8.61 civarında. Halka açıklığının bence 30 ile 10 arasında olması daha iyi olacaktır. Mesela %8 düşük bir oran açıkçası baktığımızda çok da halka arz olmadığını burada görebiliyoruz. Aslında halka arz oluyor lakin oran olarak baktığımız zaman bazı firmalara da sanki bakıyoruz %50'lerin üzerinde açıklıkları var halka arz olmuş şekilde. Bu firmalarda da yatırımcı yönetiyormuş gibi bir tablo oluşmuş oluyor. Halka açıklığı bence 30 ile 10 arasında ideal diyebiliriz. Burada halka arz büyüklüğünün 3 milyar TL olduğunu tekrardan söylemek istiyorum. Halka arz iskontosunda %20 civarında olduğunu burada söylemişler fiyat tespit raporunda. Bireysel eşit dağıtım tekrardan söyleyelim. T1, T2 kullanılmıyor. Halka arz sekmesinden girilmesi lazım. Ve katılım endeksine uygun değil. Artemis Halı'ya bakarsak katılım endeksine uygun mesela. Eğer faiz hassasiyeti olan bir insan Artemis'in halka arzına katılabilir. Onu da söyleyeyim diyeyim. Bu videoyu bu şekilde bitirebiliriz. Tekrardan hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer kanaldaki videoları beğeniyorsanız videoların altına kendi önerilerinizi yapmak için yorum atabilirsiniz. Ve videoları beğenip paylaşırsınız sevinirim diyeyim. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.